Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 3 adet kartımız var. Altın Gol, Milyonerler, Elmas 7. Bu 3 kartımızı kazıyacağız. Kazımaya Elmas 7'den başlayalım. Arkadaşlar bu arada videolarımızın izlenme oranı abone sayımızın 2 katı, 3 katı, bazen 4 katı oluyor. Videolara şöyle bakıp geçebilirsiniz. Sonuna bakabilirsiniz. Ama kanalıma abone olursanız bana yardımcı olursunuz. Destek olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Birinci, ikinci, üçüncü sıra boş. Bu sırada boş. Bu sırada boş. Son sıramızda boş. Elmas yedilinin büyük ikramiyesi çıktı. Bunu kaldıracaklar artık. Bundan almamak gerekiyor. Bu kartımız boş. <clears throat> Milyonerler kazıyoruz. 5, 44, 15, 3, son rakamımız 9. 40, 46, 19, 48, 11, 26, 38, 23, 31, 31 de hepsinde çıkıyor. 7, 34, 21, 6, 16. Hep birer sayı yandan geçiyoruz. 45 var, 44, 16, 15. Evet. Bu kartımız da boş. Altın gol.
2'ye 4. 4'e 6. 6'ya 7. 5'e 8. 4'e 5. 2'ye 5. 5'e 7. Evet. Kartların durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aralar siz çok fazla kazıma yapmayın. Ben de zaten azalttım. 3 adet kart kazıdık. Kartlarımızın hepsi boş çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.